Sollu 70 vur vur. 60 da vur. Vur lan vur vur vur. Elim düşüyor benim. Vurun siz. Hadi lan. Herkesin düşüyor. ZT kal, ZT kal. Vuramıyoruz ki kanka. Şuraya bak. Bana gelen oklar yani. Yürü yürü. Yani Lord of the Rings'te bu kadar ok atılmamıştır. Yürü. Sonra Özü'ye tabi TBL ederler kanka. Dön arkana.
Ne PK var bugün Destan'da ya?
Geri gel, geri gel. Şimdi dışarıdan Fırat diyor ya, şey diyorlar mıdır lan?
Destan.
Oğlum adam TBL açmış. Sab atıyor. <laughs> Gel gel yürü. Bas tozunu ha.
Skill edit, skill edit aldım, skill edit.
Yürü yürü. 70'lerle solla hazır. Devam et. 60 60 uzat. Vur. Gel geri sonra çık. Mele atlayacak çık. Dön tekrar 70. Uzat. Yürü yürü 70 hazır. Vur. Yan da vur. Gel geri sonra. Heh, küp attı. Gel geri. Çık çık.
Adam kübe kapmış ya.
O küpü de yemedik. Dön tekrar. Destan be destan.
Nova atıyor sandım.
Haydi. Bugün cumartesi. ZTek. Sola gir staff'a. Gir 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 gir. Baytar baytar. Gir. Soldan devam et. Staff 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 staff. 70'lerle mage'lere sağlı yürü.
Oğlum seyyar satıcının çarı upgrade gelmiş.
Yürü yürü. Evet evet. Önüne mageleri 60 uzat hazır. Devam et. Durma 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 durma. Bas tozunu. 60'larla hazır. Vur. 70'e adımla sonra yürü. Vur. Yanda vur. Yanda vur. Vurma yürü yürü yanlarla yürü. Yürü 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 durma. Yürü. Haydi. En sağına dön. Asas Parti'ye. Yanlarla staff oyna. Staff oyna. Staff oyna. Magelere dön tekrar yanlarla yürü. Uzat. Vur. Hemen okçulara dön sağlı çapraza. Geri gel geri gel bir adım. Çık geri. Devam et ilerle. ZT kal. Okçulara dön. Yola 60. Uzat. Vur vur. Gel geri sonra. Çık geri çık çık. Mele geliyor yine. Oo ne düştüler lan.
Aman Allah'ım neler oluyor bu destanda böyle.
Aman baby. Let's go. Gel geri. Yasmanını aldım. Çık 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 durma. Barbarossa'yı aldım. Bekle burada. Sol taştayız. Yürü tekrar. Alalım mı seni Fırat? Bas tozunu.
Destan bitmiş diyen nerede o 8 savaşında destanda adam kalmamış diyen?
Nereye gitti? Dur Safiye alayım.
Kimdi lan o?
Yürü önüne yürü gel. Yürü sol yürü 70. Sağlı sağlı meleğe parla çık geri. Çık içine şimdi hazır. Vur vur. Vur 70 60. Gel geri yan vurma. Bekle burada bekle. Bekle bekle gitme. Geri gel geri gel. Çık geri. Çık çık. Dön tekrar solla. Haydi yanlarla yürü. Yürü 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 yürü. Devam et. Gel sağlı gel gel.
Kaan depoyu fullledi.
Sağlı yürü. Beyler parti yok deyince ben de heyecanlanıyorum tabii ki.
Beyler tehlikeli. Aleykümselam Eylül Zart hoş geldin.
Başarılı mı operasyon?
Aleykümselam teşekkürler Vicente.
Yasmanını 6'ya alın.
Kesene bereket. İkinci ay.
Serdar sen taşıyacaksın artık. Gitip geldiğin için görev sende. Gel yürü.
Yürü yürü durma. Koridora doğru yürüsene. Vicente hoş geldin. Aleykümselam. Önün var galiba bak duvarın ilerisi sollu sollu. Yürü 70'ine çık yürü hazır. Hazır yürü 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 yürü. Vur. 60 da vur. Haydi. Yan da vur. Oh! Yolla bunları be. Gel geri çık. Gel geri gel. Adamsın adam. Gel. ZT kal. ZT ZT. Shelby yetişemiyor şu an bize. Hızımıza yetişemiyor. Gel yürü. Shelby neredesin lan? Gel. NP ver biraz. Yürü. Staff oyna. Devam et devam et. ZT. Gir staff'a gir gir. Sağdan devam et.
Özü buff atar mısın bana? Hiç fark etmem şimdi.
Devam et devam et. Sollu 70 vur vur. 60 da vur. Vur devam et sağlı. Yürü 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 yürü. Gel benimle. Varis.
Var geliyor birazdan. Geliyor geliyor.
Yürü yürü sağlı devam et. Devam et devam et. Sollu düşeceğiz.
İnceleme geliyor birazdan.
70'lerle. Uzat. Devam et hazır. Vur vur. Vur bir 70 adımla sonra. Yürü 60'lar hazır. Vur vur. Yürü sonra bir daha bir 70'le yürü. Soktuk suya. Yürü yürü yürü. 70'lerle devam et. Sollu gel. Önlerini kes. 70 vur vur. Yan da vur. Vur vur vur. Ranger serbest. Staff oyna, staff oyna. Staff oyna. Evet sollu gel. Suya doğru bak. Suya doğru. Yarama doğru gel. Tam suya doğru gel bak. Toplan yanıma. Gel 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 gel. Staff oyna buraya. Staff oyna. Magesini tutsan arkada. Hipnozite. Tekle. Bak sol arkada yolda yolda beyler. Taşın oraya gitti. Gel gel. Neyse gitti. Hoca gitti adam artık. FR Mage blink attı sanki beyler. 5. Yürü önüne gel.
Bir daha atar mısın Özü?
7. Sola dön. Yürü. 70'lerle uzat. Koridora. 60 60 uzat. Vur. Adımla sonra itekle bunları. İtekle yürü. Dön sağına döndün. Gel gel sağlı gel. Staff oyna biraz. Staff oyna. 70 vur vur. Yan da vur. Vur yanda. Koridora dön sonra. Staff'a girsene Meleğe. Getirdi bak. Staff oyna. Encir at. Encir at staff oyna. Encir at staff oyna. Vuracağız koridora. Novaları vuracağız. Hazır novalarla vur vur. FR45 de vur. Vur FR45 çok iyisin. Bravo. Yürü devam et. Yürü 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 yürü. ZT kal. Dön arkana. Bravo güzeldi. Bak 70'lerin açık köşeye direkt yürü. Uzat hazır. Vur vur. Vur çift 70. Vur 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 60'larla yürü sonra yürü. Çok iyisin lan yürü. Yürü. Devam et devam et. Durma. Sollu topluyor bak. Yürü yürü 60'larla hazır.
Boom.
Vur vur. Yan da vur oraya. Yan da vur. Devam et sonra üstlerine yürü. Devam et devam et. Yürü sollu yürü. Bırakma. Bir tane bile solucan bırakma. Bak mageleri gördüm. Bas tozunu.
Aleykümselam. Kamufle hoş geldin.
Yürü lan 70'lerle haydi. Hazır. Vur. 60 da vur, yan da vur. Vur her şeyini. Haydi. Vur 45'ine kadar. Maşallah. İnşallah 5 parti olurlar. İnşallah ya Rabbim. Gel geri çık. Çık.
<laughs>
Gel sollu benimle.
5 yetmez, 6 olsun 6.
Tam be destan. Böyle işte. 5 parti de olsan bir parti de olsan yere boyluyorsun destanda. Fark etmiyor. Gel solda devam et. Bas tozunu. Sağ çapraza 70 vur vur. 60 da vur. Vur atladı vur. Staff oyna sonra. Çıkma staff oyna. Çıkma gel geri şimdi. Çık çık sağ okçular geliyor. Çık geri. Çık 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 durma. Çok iyisin çok iyisin. Çık Yasmanını al.
61 milyon NP valla ömrümüz yeter mi bilmiyorum.
Evet. Çık. Durma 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 durma. Hiç durma hiç durma hiç durma hiç durma hiç durma.
Trabzon'a selamlar.
Hiç durma 70'in dolarsa döneceğiz. Çık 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 çık. Dön 70'lerle hazır vur. 60 da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yanına kadar vur. Vur. Vur yanına kadar. At gate şimdi. At gate. At gate. 70'lerle. Durma durma izlerle. Vur vur vur. Vur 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 70 yürü. Yürü 60'larla hazır. Vur. Yürü sonra 70'lerle tekrar. Bam. Yürü yürü. Yürü 70'lerle. İlerideki mageleri yürü. 70 sağlı duvara doğru. Vur. Yan da vur. Gel geri sonra. Bam.
Aman Allah'ım.
Çık geri çık. Şimdi bol girişe doğru dön. Sollu gel yanlarla hazır vur. Gel geri sonra bir adım. Çık çık çık. İçine 70 hazır vur vur. 60 da vur. Vur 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 vur. Staff oyna sonra. Staff oyna. Geri çık çık. Evet evet. 5 ya 5 ya. Mageler de geliyor. Düş aşağı düş düş. Düş düş düş. Yasmanı taşıdım ben. Durma. Restoranı sil. Gel geri gel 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 gel. Kim yok? Kaostur. 5'e aldım.
Tam mı geldi?
Dön bol girişe tekrar.
Bekle o zaman.
Bas tozunu.
Geliyorum.
70'lerinle. Sol tepeye 70 geri gel. Çık getiriyor. 70 içine hazır vur vur. 60 da vur yık bunları yık. Yalla yolla. Yürü devam et sonra yürü. ZT kal. Bir daha geldi. Sol hemen staff'a gir. En soldan bak. Küçülmüş. Jack. Jack Jack. Aa harbi lan ardırımcılar bunlar. Yürü. ZT kal. Helal olsun lan adamlara. CZ'ye geçmişler. Dön arkana gel. Gel gel bol girişe yürü. Mami. İyisin iyisin.
Ardırım'da moblar drop mu atmıyor?
Bir de bir tur.
Destan bırakılmaz abi. CZ'ye geçeceksin.
Yürü sollu yayında 70 vur vur. 60 da vur önüne vur. Gel geri sonra yok oturduk ya. Çık. Of öldü lan onlar da. Helal lan Öz'e. Sap sap düştü bak fark etti. 3'ü aldım.
Aleykümselam.